Karaot Yerel Tohum Derneği yöneticilerinden Feray Karapınar bugün misafirimiz. Karaot Yerel Tohum Derneği kısaca ne yapar?
20 yıldır kaybolmaya yüz tutan tohumların peşine düşer. Köylere gider, o köylerde geleneksel tohumlardan varsa numuneler toplar. Geleneksel tarım bilgilerini toplar. Geleneksel mücadele yöntemlerini toplar. Bunları getirir bir merkezde işler. Tohumları ayrı ayrı ekip dikerek onları hastalıklara, susuzluğa dayanıklarını test eder. Bunları çoğaltır. Yerel çeşit olduklarından emin olduktan sonra bunların fidelerini üreterek bunları üreticilerle paylaşır.
O zaman bundan sonraki süreçte sizlerin mutlaka daha hızlı bir şekilde çalışmanız lazım. Çünkü iklim koşulları devamlı değişiyor. Bizim bu topraklarımıza mahsus ürünlerin bir an önce yerini bulması lazım.
Evet, bizim de aciliyetimiz o. Hem değişen hava koşullarına uyum sağlamış yerel çeşitlerin toplanması hem de artık elektrik ve plastik öncesinde tarım yapan son kuşak üreticiler bu dünyadan gitmeden önce onların elindeki tüm bilgileri alarak tasnif etmek ve onları arşivlemek bizim acele ettiğimiz görevlerimizden biri olacak.
Size fide almak isteyenler nasıl ulaşabilir?
Dostlarımız bize hem Karaot Yerel Tohum Derneği org sitesi üzerinden ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirler. Üretim alanlarımızı bu yıl itibariyle artık İzmir Selçuk ilçesine taşıdık. Yakındaki dostlarımız da yerel çeşitlerin yerinde gelip gözlemini yapabilirler. Hem de fide fidanlarını oradan edinebilirler.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.